Niye orada düzgün yok?
Bu taraftan gidelim.
Alttan geçer abi. Alttan geçer de düz olsun ya.
Gene düz olacak.
Gezdir şöyle niye
Fazla çekme şunlara, insanlar millet bayılır ya.
Yeter Niyazi. Gezdir şöyle millet ha. Ben daha
Sağ onlara geri çevirdim.
Şuraya doğru gel.
Hayırlı mübarek eylesin.
Tamam.
O yukarı çıkacak ya.
Bir tarafına da
Asılmıyor. Bandın başına alın.
Allah razı olsun.
Şu şey var ya.
Evet, ben ne kadar önce? Kasım 3'te. 3 Kasım'da sizden habersizce ziyaret etmeye çalıştığım fakat başaramadığım, yani habersizliği başaramadığım Slagelse Vakıf Camii'nin kurdelasını da birlikte kesiyoruz. Bu güzel topluluğumuz vesilesiyle Cenab-ı Hakk'a hamd ediyor. Bu yuvanın burada yaşayan topluluğumuza, yüce dinimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sen açın var mı? Açın geriye.
Ha geride duracaktım.
Türkiye Diyanet Vakfı'nın Genel Müdürü, muhterem sefaret mensuplarımız ve sevgili vatandaşlarımız. Bugün <clears throat> Danimarka'da bulunan Müslüman Türklere sağlıklı din hizmeti vermek ve Türk çocuklarının eğitim ve öğretimlerini sağlıklı bir şekilde gerçekleştirmek gayesiyle Danimarka'da kurulmuş bulunan Türk Diyanet Vakfı'nın ve bu vakfa bağlı olarak faaliyet gösterecek Kopenhag Kocatepe Camii'nin açılış merasimini yaptık. Buraya yine mutlu bir açılış merasimi için gelmiş bulunuyoruz.
Danimarka Türk Diyanet Vakfı'na bağlı faaliyet yürütecek ve din hizmeti yapacak Slagelse Vakıf Camii'nin açılışı için buraya muhterem başkanımız, Sayın Hocamız Doktor Tayyar Altıkulaç hocamız teşrif etmiş bulunuyorlar. Aynı zamanda Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürü Kemal Güran hocamız şeref vermiş bulunuyorlar. Ben kendilerine çok fazla zaman tanımak için kısa kesiyorum konuşmamı ve huzurlarınıza Sayın Kemal Güran hocamızı davet ediyorum. Buyurun. Bundan evvel derneğinizin yönetim kurulu başkanı arkadaşımıza söz vermek istiyoruz. Derneğiniz adına dertlerinizi ve dileklerinizi efendim dile getirecek arkadaşımızı konuşmaya davet ediyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanı Sayın ve saygıdeğer Hocam Doktor Tayyar Altıkulaç ve Vakıf Genel Başkanı Kemal Gürün. Yüksek affinize sığınarak önce kıymetli elemanınız, sonra şahsınız ve daha sonra Slagelse Müslüman halkı şahsı adına ve yanınızda bulunan kıymetli misafirlerimize hoş geldiniz diyor, hürmetlerimi sunuyorum. Muhterem hocam, Slagelse Vakıf Camii ile ilgili bilgiler vermek istiyorum. 3 katlı bu binayı 740 bin krona aldık. İlk 6 ayında ödendiğinde 740 bin kron olarak kalacak. Birinci senenin sonunda ilave olarak 100 bin. İkinci senenin sonunda 100 bin. Daha ilave edilecek üçüncü senenin sonunda bina tamamen elimizden alınacaktır. Arkadaşların çalışması neticesiyle 600 bin kron toplanmış. Bunun içinden mesarifler çıktıktan sonra 446 bin kron borca yatırılmıştır. Araplara ve diğer Müslüman teşkilatlarına yardıma gidilmiş. Yardım karşılığında tapuya ortak olmak istenilen 150 bin kron daha tespit edilmiştir. Şimdi ise acil olarak kalan borcumuzun bir an önce ödenerek hem her geçen gün artan faiz ve hem de tapumuzun bankadan kurtarılarak Türkiye Cumhuriyeti Diyanet Vakfı'na bir an önce devretmesini istiyoruz. Gereğinin yapılması için acizane durumu muhterem başkanımıza arz ediyorum. Huzurunuzdan ayrılırken Allah'a emanet olunuz derim. Slagelse Vakıf Cami Derneği Başkanı Abbas Suyundas hürmetlerimle.
Pek muhterem arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim, 11 Mayıs Cumartesi gününden bu yana bugün 18 Mayıs gününde bir seri kurdela kesiminden sonra sizlerle beraber olmanın, bir başka kurdelayı birlikte kesmenin mutluluğu içindeyim. Cenab-ı Hakk'a bu lütfundan böyle bir güzel eserin önünde beraber bulunmak mutluluğundan dolayı hamd ediyor. Hepinizi içten sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Arkadaş.
Ezan okusun, namazımızı.
Kalacak Sayın Başkanım. Belki yine
Aralar.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah.
Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
إسحاق نبيا من الصالحين فباركنا عليه وآل إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. فلقد مننا على موسى وهارون
Ve necceyna.
ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين. سلام على موسى وهارون إنا
İnna.
كذلك نجزي المحسنين. إنهما من عبادنا المؤمنين. وإنا إلينا إلياس
İlyasi.
لمن المرسلين. إذ قال لقومه ألا تتقون. أتدعون.